Kaynak Milliyet Haber. Petrol fiyatlarında sert düşüş. Petrol piyasası haftanın son işlem gününde sert fiyat hareketlerine sahne oldu. Brent petrol 120 dolar seviyelerinden hızla düşüşe geçerek %6'dan fazla değer kaybetti. Peki petroldeki geri çekilmenin sebebi ne? İşte detaylar. Brent petrolün varil fiyatı Mart ayının ilk haftalarında 130 doların üzerine çıkarak 13 yılın zirvesine ulaşmıştı. Rusya ile Ukrayna savaşının rutin bir seyir izlemesi, jeopolitik risklerin hafiflemesini beraberinde getirirken Brent petrolün varil fiyatı zirveden dönerek son günlerde 120 dolar civarında hareket ediyordu. Fed'in sıkılaşma hamlesi petrolü geriletti. ABD Merkez Bankası'nın, Fed, çarşamba günü açıkladığı faiz kararı piyasaların ana gündem maddesiydi. Fed piyasa beklentileri dahilinde politika faizin 75 baz puan artırarak %1'inci 51,75 seviyelerine çıkardı. ABD'de enflasyonun 1941 yılın rekoruna çıkmasıyla birlikte Fed'in 75 baz puan faiz artışına gitmesi bekleniyordu. Özellikle gıda ve enerji fiyatlarındaki artışlar başta ABD olmak üzere küresel çapta enflasyonu körüklüyor. Fed genel fiyat düzeyinde gerçekleşen yükselişi dizginleyebilmek için faiz silahını kullanıyor. Fed'in 75 baz puan faiz artışına gitmesiyle birlikte dolar küresel çapta güç kazandı. Dolar endeksi 105 seviyesini aşarak 20 yılın zirvesindeki konumunu korurken, bu durum altın ve petrol fiyatlarının geri çekilmesine yol açtı. Bir günde %6'dan fazla düştü. Doların güçlenmesiyle birlikte Brent petrol fiyatında hafta başından bu yana düşüş görüldü. Cuma günü Brent petrol 120 dolar seviyelerinden sert düşüş kaydederek 111,76 dolara kadar geriledi. Brent petrolde günlük değer kaybı %6'nın üzerine çıktı. Ham petrolün varil fiyatı ise haftanın son işlem gününde 117,59 dolardan 108,25 dolara kadar gerileyerek %8'e yakın değer kaybetti. Petrol piyasasını resesyon endişesi sardı. ABD Merkez Bankası'nın faiz artırımına gitmesiyle birlikte küresel çapta merkez bankaları da faiz oranlarını yükseltmeye başladı. Avrupa Merkez Bankası ECB, Temmuz ayında faiz artışı sinyali verirken, bu durum ekonomilerin resesyona, durgunluk girebileceğine yönelik endişeleri beraberinde getiriyor. Ekonomilerin durgunluğa girmesiyle birlikte petrole olan talebin azalacağı düşünülürken bu durumda fiyatların geri çekilmesinde etkili oluyor.